Ay Hikmet abi saçmalama, nasıl koruyamadı ya?
Atamıyor.
Tamam da ilk baştaki atışları nasıl çıkardı?
Hocam beş yüz tane de çıkardık ya.
Kız zaten yapıyorduk. Niye karışıyorsun?
Yani saçmalamayın ya. Tamam da kız başta kaç tane çıkardı?
Üstteydi zaten Hikmet. Ortadaydı ya zaten. Allah Allah.
Sıkıntı yok ya, elinden gelen.
Yani ben çıkınca çıkan atamadı oluyor. Ben tutunca tutamadın oluyor.
Ya iki tane ortalayacaksın, sağda kaldın.
Yahu yukarıdaydı zaten diyorum Hikmet.
Ya aşağının matematiğini yapamadın, o doğru.
Abi kız yapıyor ya, karışmıyor. Ya. Çok güzel tutuyordu. Onu kızıyor kız.
Kaç tane top çıkardı kız?
Yok çıkardı, Allah var.
E tam bir iki tane girdikten sonra da bu kadar azarlamaya da gerek yok bence.
Ya azar, azarlamıyor ya.
Hikmet abinin
Tutamadı muhabbeti biraz yanlış.
Tamam da oyun bittikten sonra şu hareket güzel değil.
Aşağılara Aşağılara, aşağılara indirmedi.
Elif aşağıya dedim. Hani
Elif, Elif önce aşağılara.
Aşağılara indirmedi. Aşağılara indirmedi.
Tamam, o kendi görmek istediğini görsün ya.
Arkadaşlar Almeda önce aşağılara mı attı?
Tamam, Evet.
Evet. Peki Hikmet sen neden aşağılara diye bağırdın?
Bağırdım aşağılara.
Sonra ben oradan baktım.
Sana demiyorum, buraya diyorum.
Hayır ben ona bağırıyorsun. Aşağıları koru gibi anladım ben mesela.
Sana demedim ben, ona dedim. Elif aşağı, Yukarıya kaldırsan aşağı inecek dedim.
Tamam, ben ona diyorum. Ama aşağılara deyince öyle anlaşılmıyor.
Seni duydum orada.
Duydum, değiştirdin hemen çalıştı.
Kaç oldu? beş, üç. Çok iyi sayıydı.
Alt olmuyor bende abi. Yamuk yumuk gidiyor.
Evet, sonra yukarı
Lan sonra gülle atar gibi attım bir ara. Şöyle attım, gülle atar gibi.
Girdi.
Girdi, ikisi öyle girdi.
Evet.
Birinde tek elle attım.
Almeda ben altları çok iyi değil ama üstleri çok iyi koruyabilirim.
Evet.
Ben de aynı.
Sağ ol canım.
Gönüllüler beş, All Star üç, fark iki ve yeni isimler yerlerini aldı. Hikmet Doğuş'a karşı. Hazır. Hikmet mi Doğuş mu? Fark iki bu arada tabii artık Doğuş'un stratejik olarak takımına katacağı bir sayı dokunulmazlıkla farkı üçe çıkartacak ama Hikmet müsaade edecek mi tabii bunu bilmiyoruz. Atışlarda her zaman oyuna farkını koyan, farklı şeyler düşünmeyi seven bir isim Hikmet. Doğuş önde. O da basketçi olduğu için atışlarına da güveniyor takım arkadaşları.
Haydi Doğuş!
Hikmet geliyor, Doğuş farkı açabileceği kadar açmaya çalışıyor.
Gel Doğuş gel!
Doğuş'u da Adem karşılayacak. Pozisyonunu aldı Adem Kılıççı. Hikmet'i Poyraz karşılayacak atışlarda. Doğuş başladı. Tek elle atacak. Fake'ler yaptı. Olmadı. Adem çıkardı bunu da. Doğuş sağa baktı, sola attı bir. Doğuş. Fake dolu atışlar Doğuş'tan. Hikmet.
Doğuş az farkla çıkardı. Hikmet atarsa yakalar Doğuş.
İyisin, süper. Haydi oğlum.
Bir var onda Hikmet.
Hikmet hiç atamıyor.
Hikmet attı olmadı. İki farklı top gönderdi sağ ve sola.
Usta, böyle
Doğuş kaçırdı.
Haydi Doğuş, haydi Doğuş.
Poyraz da böyle attırmayacağım sana diyor.
Doğuş, haydi Doğuş, haydi Doğuş.
Doğuş. Hadi Hikmet. Doğuş.
Hikmet.
Bak burada iki tane topum var. Bir tane orada var.
Doğuş geldi.
Sola at sola.
Bir isabetli atış var Hikmet.
Hayır.
Hikmet aşırtma denedi.
Hayır öyle olmaz Hikmet.
Poyraz rakibiyle sürekli kontak ve iletişim halinde Doğuş aynı yere attı.
Olmaz, Hayır.
Atış geçersiz.
Hey, bu tarafa. Eyvah.
Hikmet bir, bir birler.
Doğuş çok iyisin hadi.
Bir birler.
Murat'ın orada var.
Doğuş bunu Adem çıkardı, bunu da Adem çıkardı.
Aa! Hikmet.
İki kim bulacak?
Yemem fake'leri. Ah yoruldum.
Adem ve Poyraz şu anda defans olarak ellerinden geleni yapıyorlar. Hikmet. Hikmet iki. Atarsa kazanır, olmadı. Doğuş yakalayacak mı? Adem çıkardı.
Atamıyor, atamıyor.
Doğuş, Adem çıkardı.
Rahat ol. Doğuş burada. Öndeyiz.
Adem çıkardıkça hareketi de arttı Adem Kılıççı'nın. Doğuş. Doğuş kaçırdı. Hikmet atarsa kazanır.
Haydi üç tane orada var.
Poyraz çıkarttı.
Sağ çok boş kalıyor Adem.
Doğuş'un bir an önce ikiyi bulmasını bekliyor arkadaşları.
Bak Murat'ın olduğu yer orada üç tane topum var ya.
Doğuş.
Git onların hepsini al gel.
Doğuş'un topu vardı. Benim yanıma kadar diyecektim ama Hikmet en sonunda...
Sana o şiiri okutmayacağım. Sen basketçisin ama.
Sabret sabret.
Biz de çok karpuzculuk yaptık babam.
Son sayıyı alıyor.
Oğlum burada şümer vardı şümer.
Bravo.
Ve
Antalya'm.
beş dört oluyor skor.
Doğuş bir dakika önce bitirmişti.
Attırmadın abi.
Ben biraz zorlandım.
Abi öyle kurtardı ki Adem her attığını.
Her attığını
Çocuklar gibi eğlendim.
Çok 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 iyi. Yani
Oğlum kaç tanesini ucundan
felaket.
Çok iyi. Kaleciler belli.
Kaç tanesini ucundan tuttum.
Çok iyi.
Oğlum. Aslan gibi aslan. Ama yirmi tane çıkarmışsındır öyle değil mi?
Nereye çıkar?
Tuttu bayağı ya. on beş. Say, sayın lan saydınız mı?
O kadar atış yapılmamıştır.
Attı ya bayağı. Zaten ilkinde altı tane attı. altıda sıfır.
Bir bir.
altıda bir evet. Ondan sonra zaten sıfır.
Hocam teşekkür ederim.
Kaç tanesini fileden tam ucundan çıkardım.
Usta sana bir kıyak geçeceğim
Kaç tane attım.
Ustam her zaman ustam için.
Basketi sen attın birini güzel.
Baktım yukarıdan.
Gördün değil mi onu?
Alta vurdum böyle tam ucundan çıktı.
Geriye bir çektirdi. Fake atıyorum.
Ben aynısında Dokundu bir indirdim aşağı.
Yetişiyorsun.
Ben de çünkü o an hareketliyim böyleyim hep.
Yunus Emre'nin attı.
Neydi bu ustama kıyak benden olsun.
Sen dans ettin ama orada.
Sen ben seni izledim oradan gelirken üç tane. Ha tamam dedim ya, ben bunu yeneceğim. Çünkü iyi kurtarıyordun.
Üç tane gelir gelmez kurtardım zaten.
Güzel.
Kuğu gibiydin.
Ama bana bir fake'ler yaptı. Bak bir sağa götürdü, bir sola, bir sağa, bir sola.
Ya çırağı.
En az, bak her atışta en az üç dört tane fake yaptı.
Öğreneceğin çok şey var.
Çok fake yaptı, inanılmaz.
Üç kere arka arkaya attım, tersine atacağımı düşündün.
Evet, Evet.
Doğru mu? Üçünü de yedin.
Evet.
Evet.
Ya abi yalan yok, evet.
Abi çocuk.
Gönüllüler beş, All Star dört, fark bir. Dokunulmazlık oyununda Yağmur mu, Pınar mı? Hazır. Yağmur ve Pınar mücadelesi. İki isim de suya atladı. Bakalım sayı kimin olacak? Yağmur önde, Pınar arkasında.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin. Aferin. Aferin.
Yağmur. Yağmur.
Ne oldu ya? Yağmur'a bir şey oldu.
Devam edelim mi?
Evet evet. Kafamı. İyiyim iyiyim. Çok sert vurdum sadece.
Tamam.
Bir şey yok. Evet, benim çarptığım yere çarptım.